Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere yeni bir video ile karşınızdayım. Bugün yeni gelen ikonik moment Liverpool top açılımı yapacağız ve bir efsane box draw top açılımı yapacağız. Şöyle bir dakika. Hediye olarak bugün Celtic'in Brown oyuncusunu verdi. Altın top bir işimize yaramaz. Geç dedik. Liverpool'u sona bırakacağım. Öncelikle 42 oyuncu kalmış. Yani buradan sadece Van Basten kaldı. Van Basten için tabii ki de hepsini harcayacağım. Hemen şöyle bir başlayalım. Şu 4 top da gelse ne güzel olur. Verir mi? Tekrar bastık. Yine bir şey yok. Yine bir şey gelmedi. İki siyah top. Bruno Fernandes ve Partey. Sonuncusunu da bastık. Hadi be. Neyse gelmedi. Ben buna yine de yani mutlaka bir yerlerden GP toplayıp açacağım. Şimdi Liverpool top açılımına geçelim. Liverpool top açı kimler varmış? Hemen bakalım. Steven Gerrard, Michael Owen ve Xabi Alonso varmış. Şimdi burada Xabi Alonso'yu kesinlikle istemem. Yani ikon oyuncu ama özellikleri düşük. Yani beğenmiyorum. Buradan kesinlikle Gerrard, özellikle Gerrard, Michael Owen da olur. Yani ikisini çok istiyorum. İnşallah düşürürüz. Yani Bayern Münih için 3500 My Club parası harcadım. Bir tane bile çıkmadı. İnşallah burada bir My Club'da bir tane verir yani, ne diyelim. Şöyle ilk paramızı ödüyoruz. Anlaş dedik. Oo, tek ikon! Tek ikon! Tek ikon! Lütfen Gerrard'ı ver. Bakmayacağım, bakmayacağım. Lütfen Gerrard'ı ver. Ha, lütfen güzel bir şey ver. Bakmıyorum. Bakmıyorum, bakmıyorum. Ne verdi? Gerrard mı? Oo, Gerrard! Gerrard'ı buldum. İşte bu. İşte bu tek toptan. Tek toptan Steven Gerrard, işte bu. İşte bu. Oo. Tamam abi, ben açmıyorum, bitti. Benim zaten istediğim Gerrard'tı. Zaten Torres'imiz var. Abi çok iyi oldu.
<laughs> Şöyle imzalama tarihi diyelim. Steven Gerrard. Şöyle hemen bir 100 binlik basalım. İleri dedik. Yetmedi. Bir daha basalım. Bir tane de 42 binlik basalım. Bir tek de hiç beklemiyordum, yine yetmedi ya. Tekrar antrenman dedik. Evet, Steven Gerrard 97. Şimdi zaten takımımız Liverpool. Torres'imiz vardı. Fernando Torres'imiz. Ha, bu yedek takımmış. Hemen ana takıma geçelim. Evet. De Jong'un yerine şöyle şuradan Gnabry'i çıkardık. Şöyle koyduk ve üçüncü ikonumuz takımımıza hayırlı olsun. Bu çok iyi oldu gerçekten. Steven Gerrard, orta sahamız Ronaldinho, Messi, Gerrard. Yani güzel oldu. Takımımız bayağı güçlendi. 4876 takım gücü. Abi hiç beklemiyordum. Şaşırttı bizi Konami, öyle diyelim yani. 3500 My Club harcadık Bayern Münih ikonları için. Bir tane bile vermedi ama şimdi sadece 100 My Club parası harcıyorum, bir tane veriyor. İşte o da ilginç. Videoyu burada noktalandırıyorum arkadaşlar. Kanalıma abone olup like atarsanız beni sevindirirsiniz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.